Gel, hazırlanıyoruz. Hadi gel, çek biraz.
Hoş geldiniz arkadaşlar, merhaba. Starımızı pohpohlamaya geldik de. Ah, yakalandık. Sadece arkadaşız. Mustafa Kuzu'dan Kara gözlerine meh yapalım.
Yağ çekelim, bağ atarım. Yağ çekelim, bağ satarım ne?
Çakallarla Dans yedi yarın sinemalarda. Hepinizi sinemalara bekliyoruz.
Mikrofon vereyim. Efendim galamız namı değer Cemal Reşit Rey'de. Kendisi de muhteşem insanlarımızdan biri. Aynı zamanda kültür gezisi de yapıyoruz. Hop kolondan geçtik. Hemen dönersen hop öyle küçük bir kırmızı halımız ve röportaj yapacağımız yerimiz hazır şu anda. Her şey yolunda.
Son hazırlıklar son hızla devam ediyor efendim. Sizin için her şeyi çok güzel yaptık. Işıklar getirdik buraya, panolar yaptırdık.
Harika.
Biraz sonra şurada dumanlar çıkacak.
Çok güzel.
Takla atan insanlar olacak.
İyi akşamlar hanımlar, kolay gelsin. Merhaba. Burada çeşitli röportajlar yapılacak.
yedi üzerinden kaç veriyorsunuz efendim?
yedi üzerinden yedi veriyoruz şu anda. Çünkü yedinci filmi çekiyoruz. Görüşürüz, kendine iyi bak.
Sağ solu kes. Sağ solu kes. Kabuslar gerçek. Paketle kardeş. Haram kazanmayı dert etmez herkes. Sağ solu kes. Amacına ulaş bir de hayatını yaşa. Bu da sana bağış. O zamana kadar az yapacak herkes. Sağ solu kes. Şartlar. Sana hayatı tonlar.
Bize çok teşekkür ederiz.
Ustaların filmi her zamanki gibi Çakallarla Dans çokça güldürdü içeride. Hepsini ayrı ayrı tebrik ediyorum.
yedinci seri olmasından da zaten çok sevildiği belli.
İnşallah sekiz, dokuz, on devam filmlerini de izlemek isteriz.
Tabii otuza kadar falan izleyeceğimi evet, düşünüyorum.
Çok güzel zaten. Beklediğimiz buydu.
Çok daha oturmuş, çok daha profesyonel.
Ben de çok beğendim filmi. Ee, yine harika bir film olmuş. Serinin devamını tekrar bekliyoruz. İzlemeye devam edeceğiz.
Gayet iyiydi.
İyi ki geldik, iyi ki buradaydık. Her şey için teşekkür ederiz.
Bekleriz ki sekiz on çekilsin çünkü gülerek izliyoruz.
Gayet güzeldi. Serinin devamını bekliyorum mutlaka. Ee, şu an bile çok sardı. Devam etmek istiyorum, yani izlemek istiyorum.
Diğer altısı gibi çok akıcı bir şekilde senaryosu ilerleyen, güldüren bir yapımdı.
Yeni giren oyuncular da güzel olmuş, renk katmış.
Ee, iyi seyirler diliyorum herkese. İnanılmaz güzeldi.
Espri anlayışı çok farklı bir film çıktı. Hoşumuza gitti yani, hiç aksiyon durmuyor baştan sona kadar.
Çakallarla Dans yedi sinemalarda.